Leziz Yemeklerim YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün çok ekonomik ve lezzetli bir pastayla karşınızdayız. Bu pastayı tam on beş T L'ye yaptık. Bu videoda sizlere pasta yapımını A'dan Z'ye tüm aşamalarıyla gösterdik. İlk olarak pandispanya için dört adet yumurta akını bir çimdik tuzla güzelce kar kıvamına gelene kadar uzun bir süre çırpıyoruz. Kıvamın iyi tutması için yumurta akını ayırırken yumurta sarısının karışmaması gerekiyor. Kıvamı kaseye kaldırdığımızda düşmeyecek kadar yoğun olmalı. Ayrı bir karıştırma kabında dört adet yumurta sarısını bir su bardağı şeker ile homojen kıvama gelene kadar güzelce çırpıyoruz. Bu pastamız on iki kişilik oldu ve sadece on beş liraya mal ettik. Hem sunumu çok güzel oldu hem de tadı inanılmaz lezzetli oldu. Bu videoda her şeyi ayrıntılı olarak göstermeye çalıştık ama sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Yumurtayla şeker homojen kıvama geldikten sonra yarım çay bardağı ılık su ekleyip tekrar güzelce karıştırıyoruz. İyice karıştıktan sonra yine de bir spatula yardımıyla altını güzelce bir karıştıralım. bir su bardağı un, iki paket vanilya ve iki paket kabartma tozunu ekliyorum. Ardından üzerine bir yemek kaşığı kakao da ekleyip güzelce eliyoruz. Burada çok önemli bir püf noktası veriyorum. iki paket kabartma tozu ekliyoruz ki pandispanyamızın kabarmama ihtimali olmasın. Pandispanyalara ve keklere iki paket kabartma tozu koyduğumuzda piştikten sonra bir kabartma tozu kokusu gelebiliyor. Bunu önlemek amacıyla da iki paket vanilya kullandık. Hem kabartma tozu kokusu gelmiyor hem de yumurta kokusu gelmiyor bu şekilde. Çok da lezzetli oluyor. Piştikten sonra da etraf mis gibi kek kokuyor. Bu kuru karışımı eledikten sonra hiçbir şekilde mikser kullanmıyoruz. Spatula ile devam ediyoruz. Yumurtaları söndürmeden alttan yukarı doğru güzelce karıştırıyoruz. Yumurta büyüklükleri ve un kalitesi değişkenlik göstereceğinden kekinizin kıvamını siz ayarlamalısınız.
Biz burada bir yemek kaşığı un ve bir yemek kaşığı kakao ilavesi yaptık. Tabii ki bunları yine eliyoruz. Karışımda topaklanma olmaması için elemek çok önemli. Lütfen bu adımı atlamayın. Tekrar homojen olana kadar karıştırıyoruz. Bakın kıvam böyle mükemmel ve pürüzsüz olmalı. İyice karışan karışımımıza az önce yaptığımız kar gibi olan yumurta akını ilave ediyoruz. Lütfen yumurta akını tek seferde eklemeyin. Ben üç seferde ekledim ve yavaş yavaş nazikçe karıştırdım. Bu yumurta akının sönmemesi ve kekimizin güzelce kabarması için çok önemli. Yumurta akları gözükmeyene kadar güzelce nazikçe karıştıralım lütfen. Yine alttan üste doğru yumurtaları söndürmeden karıştıralım. Son posta yumurta akını da ekledikten sonra ve karıştırdıktan sonra bu şekilde pürüzsüz bir kıvamı olmalı. Biz pandispanyamızı pişirmek için bu ayarlanabilir kek çemberinden kullandık. Bu kek çemberleri çok kullanışlı aslında. Kek piştikten sonra kenarlarını kazıyarak da çok kolay çıkarabilirsiniz. Ama biz yine de her ihtimale karşı ve pişirme kağıdı arttığı için kenarlarından kesip duvarlarına yapıştırdık. İlk olarak ölçtükten sonra duvarlarını yağlayıp yapıştırma işlemine başladık. Bu ölçülerdeki pandispanya için biz çemberimizi yirmi santim olarak ayarladık. Siz isterseniz, e, harcınızı daha çok yapmak isterseniz çemberi büyütebilirsiniz ya da daha, e, biz mesela üçe böldük. Siz dörde bölmek isterseniz pandispanyanızı biraz daha küçük yapabilirsiniz. Mesela on sekiz santim ayarlayabilirsiniz ya da on altı santim. Bu şekilde daha yüksek pandispanyalarınız olur.
Çemberin duvarlarına yağlı kağıdı yapıştırdıktan sonra kenarlarını da kıvırıyoruz. Ve pandispanya harcımızı artık dökebiliriz. Bakın çemberin çeyreği anca doldu ama kabardıktan sonra yeterli olacak bu bizim için. Bu arada pandispanyayı fırına verdik. yüz yetmiş derece alt üst ayarda otuz dakika pişecek. Bu arada pastacı kremamıza başlıyoruz. bir su bardağı süt, üç yemek kaşığı un, bir tam yumurta, bir buçuk kaşığı nişasta ve üç yemek kaşığı toz şeker ekledikten sonra güzelce karıştırıyoruz. Bakın henüz ocağa almadım. Kremamızda topaklanma olmaması için ilk önce bir su bardağı sütü koydum ve ocağa almadan güzelce karıştırıyorum. Karışım homojen olduktan sonra kalan iki su bardağı sütü de ekleyip yine karıştırıyorum. Artık ocağa alıp pişirmeye başlayabiliriz. Krema yoğunlaşana kadar sürekli karıştırıyoruz. Dibi tutmamalı. Bu arada fırındaki pandispanyayı kontrol etmeyi unutmayalım. Kremamız pişti ve kaynamaya başladı. iki üç dakika kaynadıktan sonra altını kapatıyoruz. Bu aşamada bir yemek kaşığı tereyağı ve bir paket vanilya ekliyoruz. Yağ içinde eriyip krema homojen kıvama gelene kadar güzelce karıştırıyoruz. Bakın bu krema o kadar güzel ki ipek gibi bir kıvamı oluyor. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra kapağını kapatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Streç filmi kesinlikle kapatmıyorum. Çünkü her plastik ürün sıcak gıdayla temas ettiğinde sağlığımız açısından ciddi sorunlar ortaya çıkarıyor. Zaten kremamız soğuduktan sonra çırpacağımız için hiçbir topaklanma olmayacak. Pandispanyamız gördüğünüz gibi üç kat kabardı. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra yağlı kağıtları artık çıkarabiliriz. Efsane güzel, içi nemli ve yumuşacık bir pandispanyamız oldu. Ve mutfaktaki koku muazzam. Biz şimdi pastamızın üzerine koymak için çikolatalı fındıklar yapıyoruz. otuz gram benmari usulü eritilmiş bitter çikolataya yaklaşık yirmi adet fındık koyuyoruz. Fındıkların hepsi çikolatayla kaplanana kadar güzelce karıştırıyoruz. Bir çatal yardımıyla fazla çikolataları süzdürerek fındıklarımızı yağlı kağıt sermiş olduğumuz tabağımıza alıyoruz. Biz burada bitter çikolata kullandık ama siz isterseniz sütlü çikolata ya da beyaz çikolata da kullanabilirsiniz.
Pandispanyamız tamamen soğuduktan sonra streç filmle sararak bir gece buzdolabında bekletiyoruz. Buzdolabı kokusu sinmemesi için kapatıyoruz. Soğuk olduğu için de bir sıkıntı olmayacak. Ertesi gün artık pastamızı birleştirmeye ve süslemeye başlayabiliriz. İlk olarak pandispanyayı üç eşit parçaya bölüyoruz. Bakın pamuk gibi. Yine bir gece buzdolabında beklettiğimiz pastacı kremamızı mikser yardımıyla güzelce çırpıyoruz. Güzelce çırptıktan sonra o kadar güzel bir krema oluyor ki. Bakın nasıl da ipeksi ve pürüzsüz bir kıvam oldu. Artık en güzel aşamaya geldik. Pastamızı süsleyebiliriz. Biz pastanın duvarlarını sıvamayacağımız için en dış bölgeyi yıldız uyu kullanarak kremayı sıkıyoruz. Pastanın orta kısmı zaten gözükmeyeceği için kaşık yardımıyla kolay bir şekilde kremayı koyuyorum. Biz pastamızı muzlu yaptık. Siz istediğiniz herhangi bir meyve kullanabilirsiniz ya da sade de bırakabilirsiniz. Zaten kremamızın tadı mükemmel. Aynı işlemleri ikinci kat için de uyguluyoruz.
Pastamızın üzerine bisküvi olarak Negro ve Benimo kullandık. Pasta sizin pastanız. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Toplamda iki adet muz kullandık. Artan muzları da yine üzerine süslemek amaçlı koyuyoruz. Ve muzların kararmaması için artmış olan kremayı üzerine sıkıyoruz. Yapmış olduğumuz çikolatalı fındıklardan kalan çikolataları da üzerine yavaş yavaş gezdiriyoruz istediğimiz gibi. En son kremaların üzerine de çikolata rendesi gezdiriyoruz. Ve pastamız hazır. Tabii ki pastayı kesip sizlere de gösteriyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız da çok mutlu oluruz. Hoşça kalın.